Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbetle Arapça dersimize devam edelim. Fail açık bir isim olarak değil de gizli özne veya bitişik zamir olarak geliyorsa, özne olan bir isim olarak değil, gizli özne veya bitişik zamir olarak geliyorsa, bu durumda fiil tekillik, ikillik, çoğulluk, erillik ve dişillik bakımından özneye uygun çekimiyle kullanılır. Bu durum daha çok failin birden çok eyleminin peş peşe anlatıldığı anlarda karşımıza çıkar. Telaş yok, tekrar okuyacağız. Anlayamadıysak. Özne ilk eylemde zikredilir, daha sonraki eylemlerde açıkça zikredilmez. Ama fiilde o isme yani faile ait bitişik bir zamir bulunur ki böylece eylemin kim tarafından gerçekleştiğini anlaşıla, gerçekleştiği anlaşılabilsin. Bu sayfa ve sonraki sayfa bir defa daha tekrar ediyoruz. Örneklerle devam edeceğiz. Emin adımlarla gidiyoruz. Telaş yok azizler. Pekişlere pekişlere devam ediyoruz. Yer benimdir, gök benimdir, arş benim. Gör nicesi germişem sayvanımı. Bir yere sayvan gerdiğini söylüyor. Ve yeri, göğü, arşı kastediyor. Kürs yok mesela. Sayvanı demek ki yer, gök, arşla alakalı bir yerde olduğunu iddia ediyor. Yunus olduysa adım, pes, ne acep. Okuyarlar defter ve divanımı. Adımı Yunus ettilerse ne acayip iştir diyor. Pes, tamam bittim ben o zaman diyor. Yeterli. Okuyorlar defter ve divanımı, defterimi ve divanımı okusunlar diyor. Ama kendi, sanki kendi adının Yunus olduğunu bilmiyor. Burada aslında belki Yunusluğu hak ettiğine dair oradaki zaman diliminden buradaki zaman dilimine bir espri yapıyor gibi. Oradaki zaman diliminde değil mi? Oradaki yaşadığı zamandaki bilgisiyle buradaki bilgisini mukayese ediyor aslında. Orayla burayı müşahede etmiş olan kimselere de bir gelberi yapıyor gibi. Bilemiyoruz. Selam olsun ruhlarına. Aşıklara selam ederiz, sizlere selam ederiz ve bu hurmetil Fatiha.